Bugünkü videomuzda Null Brawl oynayacağız. Şu karakterimizi seçelim. Ne seçeyim, ne seçeyim. En çok kupa nerede? Edgar'da herhalde. Aynen. Ben süt almak istiyorum. Kim en fazla onun varmış. O zaman biz de şu sporcu sütü alırız. Güzel. Al. Hadi oyuna geçelim. Tamamdır. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ki 1000 beğeni, 1000 beğeni fazla olur ama şey olursa
Işığı kapatayım mı? Hı?
eğer ki 500 liraya çok fazla 100 beğeniden fazla gelirse yeni videomuzda şey oynayacağız. Oynayabilirsek normal Brawl Stars oynayacağız. Çok zor. Bedava yük. Oy. Oy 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 oy. Git bak, git öldürürüm seni. Git. Birazcık daha git. Git. Git, git, git. İnşallah alabiliriz. İnşallah. Hadi. Neredesin o Pam'in ölmesi gerekiyor. Yoksa Pam ölmezse bizim işimiz... Aa, Maisie. Maisie, Maisie, Maisie sıkıntı. Yanına Camila bak. Ay ay ay. Ben burada. Pam biraz sıkıntı. Pam biraz çok sıkıntı. Maisie bak. Maisie bak. Oy, 16 canı kaldı ya. Üf. Ama öldürebilirdik. Neyse, sıkıntı yok. 260 kupa stoğumuz var. Yani neye girdi yine? Oo, 560 kupa Edgar'ım var ya. Üf. Nasıl? 20. Ama biz Edgar'la oynarız. Değil oynayayım. Kara maskeli Edgar'la oynayayım hadi. Ender bir kostüm ama oynanır. Evet. Burada daha fazla Null Brawl videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zaten like sayısına göre videolar geliyor.
Ama işte yani nasıl diyeyim size, böyle car parking olmaz da. O yalan bu. Yana hayır hayır. Gerçek sanma ama nasıl hayır değil o. Yalan. Zaten yalan olması çünkü gerçekte yani normal Brawl Stars'ta hayranın şeyi işareti böyle nasıl diyeyim. Gel church, hiç church'a gitmeyeceğim. Car is my siyah çiçek is my gay. I'm too good. I for my name. Oğlum iyi oynadı ama yalnız billah billah. İyi oynadı. Oy oy. İyi. Numara oynadı vallahi adam ya. Eksi 27 ya. Üf. Ama yine de adam iyi oynuyor. Vallahi onu başta söyleyeyim. Şimdi ne oynuyor, ne oynuyor, ne oynuyor? Janet alabilirim. Janet alacağım. Mr. P silah. Mr. P ne alaka? Bak burada Shelly'nin, bak Shelly'nin eski tasarımı bu. Yani tasarımı yeni sürümde geldi. Ama ben Janet alacağım. Ama hem de Karaperi. Şu sihirli ormana bir bakacağım ben. Sihirli orman nerede? Burada. Karaperi Orman Ruhu Chester bir de bu. Biz Janet'la oynayacağız. Janet, Janet, Janet. Ama normal Janet'ta çok Valkyrie Janet alacağım ya ben, çok güzel. Hadi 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 hadi. 4 dakikadır oynuyoruz. Şimdi o ne la, herkes Cordelius almış. Tamamdır. Okay, let's go. Oy oynuyor. Ben de Janet Pro'suyum. <laughs> Onun aksesuarı olabilir. Dikkat. Level C5 baba. Ne adamlar alırsın.
Oy, are Nani. Ama Nani bizi öldürmesi harbiden kolay. 3 dakikada oyun öyle videoyu bitiririz. Bugünkü videom birazcık uzun olacak. Uzun olmasının nedeni de tabii ki oyuna daha iyi anlamamız, daha iyi oynamamız demektir. İlk gördüğüm fazla kupalı karakter alacağım. Bak. Kupalı karakter. Hangisi daha oldu? Bilmiyorum valla. 5. Crow. Çoğu numara. Crow oldu, iyi oldu. Hangi Crow alayım? Ben öyle çok şeyler sevmem. Yakışıklı şeyler sevmem. Bu daha güzel. Beyaz Crow yakışır. Hem ucuz hem güzel. Yani saf saf diye bir söz vardı da unuttum. Nasıl söyleyeceğim. Sonra bir ses şeyini kısacağım. Ekran çok fazla açık yapıyor. Hop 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 hop. Cıngır cıngır. Hop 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 hop. Şöyle hop. Bir vuruş. Bir vuruş daha. Şöyle bir vuruş daha. Evet. Evet. Gelme. Gelme Pokemon. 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 Benim ya. Siz. Neyse ondan sonrasında bak. -5 yedik ya. 3 dakikamız da var. Hemen ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım. Daryl. You see my rollie. Diyor yani. Çarpım falan desti Daryl daha güzel ama şu bu değil. Aynen. Aksesuar bir de vuruş. Şimdi ekranı kısalım. Tamam. Böyle daha iyi oldu. Göz yormuyor. Tabii video göre birazcık parlak olabilir. Sonra kendi telefonunuzu ekranı kısarak yapabilirsiniz. Money, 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 money. Allah. Nasıl bir mallık yaptım ya. <laughs> Uy, search. Biraz sıkıntı. Oy, nani var, nani çok sıkıntı. Bak burada birisi var. Onu biliyorum. Money, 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 money. Oy, evet, Böyle ilk videom çok güzeldi. Oy, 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 oy.
Oy, iyi oynadı ama yalansız billah. 3 eksi 5. Evet. Son geriye kaldı 2 dakika. Evet, oynayalım onunla da. Böyle oynayayım. Bu daha güzel. Yüce boyla oynamayacağım. Altın mega boyla oynayacağım. Çok güzel ya. Bakayım nerede? Yok. Aynen. Altın bu çift hesaplaşma oynamak tuzak teli daha iyi. Çift hesaplaşmada ya da savaş topunda şey daha güzel oluyor. İsmi neydi o? Taret maret mi nedir öyle bir şey. O daha güzel oluyor. Ama tek hesaplaşmada bu daha güzel. Aha, ama gerçek hayra değil. Neyse şöyle şurada bir yerde ortaya bir yere gideyim ben. Oy Dynamike. Hem de aksesuarlı. Dynamike birisini öldürebilir. Öncelikle bir dikkat gerekir. Şu anda süremiz dolmak üzere fazlasıyla. Hemen ama ya gel gel bak benim bekletme bir saat. Gel öl bitsin gitsin. Bu arada YouTube özür dilerim dediğimden dolayı. Bak oğlum dibine gelmiyor. Ya üf. Neyse. Videomuz bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.